2012 yılında Kütahya'da açılan Zafer Havalimanı 2023 yılında da garanti edilen yolcu sayısını karşılayamadı. Taahhüt edilen 329.433 yolcunun sadece 13.075'i havalimanını kullandı. Yap işlet devret sözleşmesiyle yapılan havalimanının 3 aylık garanti ödemesi ise 1 milyon avronun üzerinde.
Zafer Havalimanı 2023'ün ilk 3 ayında da zarar etti. Garanti edilen 329.433 yolcu sayısı tutmadı. Havalimanını yalnızca 13.075 yolcu kullandı. 22 Nisan 2011 tarihinde inşaatına başlandı Zafer Havalimanı'nın. 25 Kasım 2012 tarihinde hizmete açıldı. İhtiyaca bakılmaksızın yapılan ve 155 milyon TL'ye mal olan havalimanı için 2022 yılında 1.317.733 yolcu garantisi verilmişti. Yalnızca 24.851 yolcu kullandı. Garanti edilen miktarı tamamlamak için devletin kasasından 138 milyon TL çıktı. Zafer Havalimanı açıldığı günden bugüne tutturamadığı yolcu sayısıyla gündemde. 2022 yılını hezimetle kapatan havalimanı 2023 içinde kötü bir başlangıç yaptı. Bir günden Mustafa Bildirici'nin haberine göre yap işlet devret modeliyle inşa edilen ve özel sektöre işlettirilen havalimanı Ocak-Mart dönemine yönelik garanti edilen yolcu sayısının yalnızca %4'ünü karşılayabildi. Yani taahhüt edilen 329.433 yolcu sayısından yalnızca 13.075'i kullandı havalimanını. Yap işlet devret sözleşmesi verilerine göre havalimanının 3 aylık garanti ödemesi 1 milyon euronun üzerinde. Özetle Devlet Hava Meydanları İşletmesi bütçesi Zafer Havalimanı nedeniyle alt üst oldu. Zarar etmeye de devam ediyor. Üstelik zarar eden sadece Zafer Havalimanı değil, Devlet Hava Meydanları İşletmesi denetiminde özel şirket tarafından işletilen diğer havalimanlarında da tablo değişmedi. Yüksek maliyetleri itibarıyla tartışılanlar arasında Kastamonu Havalimanı, Siirt Havalimanı ve Tokat Havalimanı da yer alıyor.